8.45 vapuru. Fakat ben hep seninle güzeldim karanlıklarda. Seninle aydınlıktım gözlerin kadar. Bir martının kanadı sabahı deliyordu. Uzak bir sabahı, nefes mavisi. Gözlerin içime batıyordu, gülüyordun. Benimle evlenir misin diyordum. Burgaz Adası'nda Ağustos bitiyordu. Sensiz ne kadar gece varsa kovdum hayatımdan. Bütün sensiz sabahları denize attım. Gözlerin başlıyor şimdi, yeşili sevmiyorum artık. Tutup her şeyi gözlerine boyuyorum. Ne güzel dönüp dönüp seni sevmek içimde. Sonra kızıl toprakta geceye küfretmek. Sonra batası 8.45 vapurunda denize.
Ô louco!